Merhabalar, selamlar yeniden. Yine Ankara'dayız. Yine Tecrübe Eğitim, Tecrübe Akademi'nin derslerimizin sonundaki sınav öncesi süpervizyonunda buluşuyoruz. Benim için ayrıca heyecanlı ve keyifli. Çünkü aslında tam da öğrendiğimiz ve geliştirdiğimiz uzmanlıklar üzerinden soru cevaplar, paylaşımlar yaptığımız, özellikle belki zihnimizde oturmayan yerleri birlikte sohbet ederek bütünleştirdiğimiz yerler süpervizyonlar. Şimdi çıkıyorum, ee, öğrencilerimizle buluşacağım. Heyecanla bugünü bekliyorum. Evet, Ankara'da Tecrübe Eğitim, Tecrübe Akademi Aile Danışmanlığı'nda bir süpervizyonu daha bitirdik. Ee, biraz önce bu salonda coşkuyla, heyecanla, merakla e, soru soran e, öğrencilerimizle benim için de çok keyifli ve doyumlu olan bir paylaşımımız oldu. Süpervizyonlarımız devam edecek. E, eğitim de devam ediyor. E, yeni süpervizyonlarda yine bu sahnede aynı heyecanla ben de sizinle olmaya devam edeceğim. Görüşürüz.